Bizimle İngiltere'de ev bakmaya gelin.
Birlikte Londra'da satılık daire bakıyoruz.
İlk olarak Raynes Park'taki bir firmanın satış ofisine geldik ama bilmiyorduk ki bu daireler iki bin yirmi beş Aralık'ta teslim ediliyormuş. Yani bizim bunları baktığımız tarihten neredeyse bir yıl sonra.
Ama yine de örnek daireyi görmeye gidiyoruz. Burası seksen dokuz metrekare, iki oda, iki banyolu bir ev. Aslında bizim bakmak istediğimiz daire bu değildi. Biraz daha küçük ve fiyatı da daha uygun bir daireydi ama şu an elimizde sadece örnek daire var. Bu şekilde salon ve mutfak birleşik ama mutfağın birazcık böyle ayrı olması ve U şeklinde olması benim hoşuma gitti. Tam boy bir bulaşık makinesi var ki bu çok nadir bulunan bir özellik. Ama maalesef buzdolabı bizim alıştığımızdan dar. Bu arada tüm beyaz eşyalar da evle birlikte geliyor. Evin balkonunun olması da bence çok güzel bir avantaj. Gelelim odalara. Odalar çok büyük değil ve hepsi halı flex kaplı ama içinde yerleşik gardıropları var ki bence bu da güzel bir şey. Bayağı bir masraftan sizi kurtarıyor hem de derli toplu görünüyor. Ana yatak odası bu odadan biraz daha büyük bir oda. Tüm evde yere kadar cam olduğu için ev gayet aydınlık. Yine burada da yaklaşık dört kapılı bir gardırop ve ebeveyn banyosu var. Bu yeni yapılarda eğer evde iki banyo varsa genelde biri küvet biri duşakabin oluyor. Burada da ebeveyn banyosu duşakabin olarak tercih edilmiş. Ana banyo ise bu şekilde küvet olarak kullanılmış. Ayrıca bunu da maalesef her yerde göremiyoruz. Lavabo üzeri aynalı dolap. Koridorlar ve salon parke kaplı. Ayrıca girişte iki tane ekstra dolap var. Birisi çamaşır dolabı. İçinde kombi ve havalandırma ünitesi de bulunuyor. Burası bayağı bir dağınıklık toplar. Ayrıca bir tane de tamamı boş depolama alanı yapmışlar. Burası da bayağı güzel. Bu daire Güneydoğu Londra'da Raynes Park'ta seksen dokuz metrekare ve fiyatı altı yüz bin pound. Siz beğendiniz mi? Yorumlara yazın.